Ne söylesek itiraz geliyor artık. İtiraz geliyor. Allah'ın ayetini açıklıyoruz. Hoca onu bilemezsin. Hoca onu bilemezsin. Kur'an bu. Ayetten söylüyorum sana. Allah'la kul arasına giremezsin. Yani bir de öfkeli ha. Bazen öfkeli söylüyor. Allah'la kul arasına giremezsin. O kulla Allah arasında. Yani şunu anlatıyor. Allah'la ben anlaşma yaptım. Aramızda bir anlaşma var. Sen araya giriyorsun. Adeta Cenab-ı Hak da kıyamet günü beni sigaya çekecek. Diyecek ki ey Naci Hoca, sen ne hakla kulumla arama giriyorsun? Ben onunla anlaşma yaptım. Namaz kılmayabilir. Sen ne karışıyorsun? Adeta böyle bir kafamız böyle çalışıyor. Alemlerin Rabbini kendi tarafına çekiyor. Bir de öfkeli söylüyor bunu ki gaza getirmeye çalışıyor. Alemlerin Rabbi Allah-u Azimuşşan Hazretlerini gaza getirmeye çalışıyor. Çünkü artık mafyavari bir aklımız oluşmaya başladı. Mafyavari, mafya dizileri izliyor gençlerimiz. Yalan mı? Bugün efendim akran zorbalığı niye oluştu? Niye birbirlerine çöküyorlar? Mekana çökme, kafasına sıkma. Efendim bununla besleniyor gençlerimiz. Bunlar kıyamet günü adeta şöyle diyecekler. Hüküm aleyhlerine verildiği zaman, kafa böyle çalışıyor çünkü. Göğsünü açacak. Ya Rabbi yakıyorsan da sen yak. Başkasına bırakma. Gaza getiriyor. Adeta Cenab-ı Hak da diyecek, ey kulum günahkarsın ama harbi adamsın. Geç şöyle cennete diyecek. He mi? Böyle mi? Kafa böyle çalışıyor çünkü. La havle ve la kuvvete illa billah. Hiç öyle فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Hiç kendinizi diyor tereyağı gibi üste çıkarmayın diyor Cenab-ı Hak. Huve a'lemu bimen itteka. Kimin ne olduğunu biliyorum diyor. Kimi diyor kandırmaya çalışıyorsun? O yüzden diyor Rabbim nefsimizi muhafaza buyursun. Kur'an ve sünnete göre hüküm vereceğiz muhterem cemaat. O yüzden diyor Rabbim nefsimizi muhafaza buyursun. Kur'an ve sünnetten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin yolundan bir santim ayırmasın. Ayrılacaksak kendi adıma söylüyorum. Rabbim o anda vefat ettirsin beni. En azından Kur'an ve sünnet yolundan ayrılmayayım inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. El Fatiha.